Koşun çocuklar. Hadi.
Aa, olamaz.
Hadi sona kalan dona kalır.
Aa, bu olamaz.
Umarım birkaç arkadaşa bir şey demezsiniz baylar. Karavan kalabalıktı da.
Hey, biliyor musunuz? Şu tarafta çocuklar için daha sığ bir koy var. Hemen şu kanyonun orada.
Ah, hayır, benim çocuklarım dalmayı sever. Marky, bu adama nasıl daldığını göster. Eğer ellerini böyle yaparsan oradan ters takla atar.
Hayır, hayır. Bunu sakın yapma. Bu hiç iyi bir fikir değil.
Ah, merhaba. Patates salatası seviyor musunuz çocuklar? Bizde fazla var.
Şey, bence gidip onu uzakta bir yerde yiyeyim. En azından orada daha az yılan ve sinek vardır.
Çocuklar geliyor. Çocuklar geliyor.
Hayır, hayır, sakın çocuklar burada yüzemezsiniz. Kerevit, büyük kerevit ısırıyor. Ay, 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 ay.
Kerevit mi? <laughs> Bakalım yakalayabilecek miyim?
Gördünüz mü?
Şimdi de kerevit avlıyor.
Söylemiştim.
Bana kalırsa birkaç tane bulacağım.
Nerede o?
Marky, Cooper, hadi. Hadi sudan çıkalım artık. Yeni bir yer bulalım.
Neden o? Burası çok güzel bir... Aman tanrım.
Bunu yapmak istememiştim.
Hemen sudan çıkın şimdi.
Çocuklar, babanızı dinleyin.
Oh hayır, neden?